Günaydın. Ay. Bir yüz temizleme jeli kullanıyorum. <clears throat> Konuşmayı unutmuşum. Ee, Yves Rocher'in biliyorsunuzdur belki, direkt bam diye girdim ama onunla yıkadım yüzümü ve alerji oldu. Arada bir oluyor bak. Bir buralarım, bir de alnım ama oha yani. Bazen olmuyor, bazen oluyor ve bugün makyaj yapmayı düşünmüyordum. Bunu nasıl kapatacağım <laughs> bilmiyorum. Güneşten yanmışım gibi duruyor ama yanık yani, canım da acıyor gerçekten. Nasıl bir alerji yaptı bilmiyorum. Neyse. Bugün ilk defa piyano dersim var. Biraz heyecanlıyım onun için. Ama geç kalacağım bugün işle. Bir kahvaltı hazırlayacağım. Minik bir soğuk bir şeyler. Beraber hazırlayalım. Sonra hemen hızlıca giyinip yola çıkmam. Yola çıkmam ama sanki elli saat yol gideceğim. Sonra çıkmam lazım. Azıcık. Bir saniye. Donmuş çilek, azıcık da donmuş bunlardan koyacağım. Biraz süt, biraz da yulaf sonra yeterli. Çok oldu. Çileği aslında biraz tatlandırsın diye koyuyorum. Çünkü bunlar birazcık ekşi yapıyor. Sabah sabah da ne bileyim, biraz daha tatlı bir şeyler istedi bugün canım. Ama bitecek diye de çok koyamıyorum. Çünkü çok güzel ve bununla karpuzlu bir içecek yapıyorum. Ve çok hoşuma gidiyor. Karpuzları da dondurdum bu arada. Doğrayıp, çekirdeklerini ayıklayıp. O yüzden onları, çilekleri o zamana saklıyorum. Bu çok oldu. Şöyle şu kadarcık. Çok koydum. Çünkü yanıma alacağım büyük ihtimalle. Yetiş, evde yiyemem yani, yetişmeyecek. Biraz sıvı olsun istiyorum. Dışarıda o bol kıvamı mı denir? Smoothie gibi olan şey içilmiyor. Ağza gelmiyor. Biraz daha sıvı olsun istedim. Evet. Bunun da şöyle bir sorun oldu. Bakalım bugün olacak mı yine? Prize takınca direkt çalışmaya başladı şuraya basmadan. Ve korkuyorum. Çünkü yani niye korkmayayım? Ay, ya. Aa, durdu. Sanki böyle vurunca ya da çalkalayınca düzelecek.
Mesela bak şu an neden çalışmıyorsun? Aa, düzeldi galiba bu sefer. Biraz sıvı olsun istediğim şeye bakın. <laughs> Bayağı sıvı oldu ya. Geçmedi hala ya. Bir de beyaz şal takacağım bugün. İyice kötü olacak. Hazırım. Güneş kremi sürdüm. Güneş kremi inanılmaz terletiyor benim yüzümü. Herkeste olan bir şey mi bilmiyorum. Yanıyor şu an yüzüm yani. Neyse. Kaşlarımı taradım. Çok hafif bir allık geçtim şöyle. En azından alnımdaki kızarıklıkla uyuşmuş da yanmışım gibi olsun diye. Çok sıcak. Bana bu çanta çok kış çantası gibi geliyor. Yani yazın bunu kullanmamalı. Çok yanlış hissettiriyor yazın bunu kullanacak olmak. Öyle yani canım. Gidelim şimdi. Dönünce zaten uzun uzun konuşuruz. Çok şey birikti anlatacağım. Ne anlatacağım ben de bilmiyorum ama çok konuşasım var. Öyle yani. Ben kaçtım. Ay, çok heyecanlıyım. Kaçamıyorum. <laughs> İlk defa böyle bir müzik aleti çalacağım. Müzik dersi haricinde. Ve gerçekten çok az bilgim var. Bu yaz içinde ne bileyim, hazır yaz okuluna gelmişken böyle bir şey mantıklı olur gibi geldi. Hem de biraz kafamı dağıtır. Umarım güzel olur yani. Becerebilirim. Görüşürüz. Çıktım dersten, çok güzel geçti.
Kahvaltı hazırlıyoruz. Bu arada saat şu an beşe falan geliyor akşamüstü. Uyanıktım ama kahvaltı yapmadım henüz. <laughs> Canım istemedi. O yüzden şimdi hazırlıyoruz. Ne zaman dışarı çıksam yüzümde sivilce çıkıyor. Dışarıya alerjim var benim. Bayağıdır makyaj yapmıyordum. iki üç haftadır falan. Geçen hafta sonu yaptım ve şu an... Neyse bir dakika, konu dağıldı. Kahvaltı hazırlıyoruz. Game of Thrones izliyorum. Yeni. İlk defa. Bana bunun gibi pek bilinmeyen <laughs> diziler önerirsin. Tadı cacık gibi. Geldim eve. Neredeydim? Eve geldim biraz önce ve birazcık sohbet etmek istedim. Bugün de vlog editleyip artık yüklemeye koymak istiyorum. Hastaneden geldim. Kuduz aşısı oluyorum. Kedi cırmalamıştı bir tane. İkinci dozuna gittim bugün.
Pazartesi günü birinci dozu vardı ve gerçekten kuduz değil de tetanozla vurdular onunla birlikte. Beni çok kötü yaptı. Pazartesi gecesi çok kötü bir geceydi yani. Bayağıdır geçirdiğim en kötü gecelerden biriydi. Genel olarak şöyle bir life update geçeyim istedim. Yaz okulundayım. İkinci sınıfa geçeceğim bu arada. Birinci sınıfım bitti. Yükseltmeye ders aldım bir tane. Onu vereceğim. O yüzden yaz okulundayım. O ders de birazcık yoğun şu anlık. Ee, toplam bir ayda, bir buçuk ay diyelim. Hani yaz okulu süresi ne kadar tam bilmiyorum şu an. yedi quiz, yedi homework, iki vize, bir final. Geçen hafta, hatta vlog sanırım en son açtığım gün mü? Vizesine gidiyordum işte. Şimdi önümüzdeki salı günü tekrar ikinci vizesi var. Sonra da finali var işte. Bu hafta iki tane quiz vardı. Bugün homework'ün bir tanesini yapacağım. Öyle. Bir tane makyaj videosu çekmek istiyorum bu yakında kanala, Manisa'ya dönmeden önce. Ama ne makyajı yapacağım bilmiyorum. Makyaj yapmayı da özledim biraz, bayağıdır yapmıyorum. Böyle video çekmeli bir makyaj yapmayı. Şu an eve gelirken markete uğradım. Tavuk göğsü aldım, onları haşlıyorum. Güzel böyle yoğurtlu, mısırlı salatalık turşusu da koyarım diye düşünüyorum. Bir de bir karbonhidrat ne olur, arpa şehriye falan koyarım herhalde. Öyle bir yoğurtlu demiş miydim? Salatamsı bir şey yapmak istiyorum. Onu hazırlayacağım. Ay. Öyle yani. Hayat. Yarın piyano çalışmaya gideceğim. Salı günü dersimiz var normalde ama bu haftaki birazcık zor. O yüzden önden biraz çalışmam gerek. Yarın sabah erken giderim diye düşünüyorum. Çünkü öğleden sonra çok sıcak oluyor hava. beşte de kapanıyor zaten. Onu çalışmaya çalışacağım. Klimam yok. Vantilatörle bu yazı geçirmeye çalışıyorum. Ve çok zor. Özellikle evde yemek pişiyorsa, ev çünkü tek oda olduğu için ekstra zor. O yüzden aslında biraz da vlog çekesim hiç gelmiyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Sıcakla birlikte. Teşekkür ederim abone olduğunuz için. Ee, eğer içerikle ilgili önerileriniz varsa onları da seve seve bilmek isterim. Çekmek isterim. Yorum atarsanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdilik görüşürüz.